Arkadaşlar merhaba. Bu videoda sizlere transistörlerin sağlamlık kontrolünü ve uçlarının nasıl bulunduğunu göstermek istiyorum. Yalnız ona geçmeden önce transistörleri oluşturan diyotlara şöyle bir kısa bilgi vermek istiyorum. Diyodumuz şu şekilde. Diyodumuz bir yönde akım geçiren, diğer yönde akım geçirmeyen devre elemanı diyoruz. Kendisi şöyle siyah bir şekli var, siyah bir rengi var. Şurasında gri bir çizgi var. Gri çizgi. Burası, bu çizginin olduğu taraf bana eksi olduğunu gösteriyor bu tarafın. Diğer tarafında artı olduğunu gösteriyor. Artı tarafını anot diyoruz. Pozitif yani. Eksi tarafına da katot diyoruz. Eksi tarafı. Bunun sağlamlık kontrolü şu şekilde. Ben buradan problarımı değdirdiğim zaman bir tarafta sonsuz değer alacağım. Diğer tarafta da direncimin, pardon diyodumun değerini görmüş olacağım. Öncelikle şuradan ölçü aletinden diyot kademesini alıyorum. Burada sarıyı aktif yapmam için shift tuşuna basmam lazım. Şu şekilde ben buraya dokundurduğum zaman sonsuz değerini alıyorum. Bakalım diğer tarafta diren, e, diyodumun değerini görecek miyim? Evet, sıfır nokta beş yüz seksen dört değerini gördüm. Yani diyodum sağlam. Şu şekilde bağladığım zaman buradan akım verirsem akım buradan geçişine izin verecek diyot. Ama şu şekilde artıyı buradan verirsem, enerjiyi buradan verirsem bu tarafa geçiş vermeyecek demek oluyor. Diyodumun sembolü şu şekilde. Diyodum bu şekilde gösteriliyor. İçi de şu şekilde. Şurası eksi, negatif. Şurası da artı, pozitif. Bunu söyledikten sonra transistörlere geçebiliriz. Transistör iki tane diyodun birleştirilmesinden oluşuyor. Şu şekilde yani. Burada bir tane diyodum var. Bir tane de şurada diyodum var. P N, N P. Şu şekilde ya birleşince P N P olabiliyor. N'leri ortak ya da birleştirdiğim zaman P ortada oluyor. N de bu şekilde oluyor. Yani katotların veya anotlarının ortak olmasına göre N P N veya P N P olabiliyor. Şimdi bunu söyledikten sonra transistörlerimin sağlamlık kontrolüne gelebilirim. Öncelikle burada gördüğünüz gibi üç tane ucum var. Ben bunları problarımı, problarımı uçlarına dokundurarak iki tane değer görmeye çalışacağım. Yani bir iki, iki üç, bir üç, üç ihtimal oldu şu şekilde. Bir de problarımın yerini değiştirerek üç ihtimal daha katarak altı ihtimal, yani altı ölçüm yapacağım. Bu altı ölçümde iki tane değer okumam gerekiyor benim. iki tane değer okursam transistörüm sağlam demek oluyor. Büyük veya küçük okuduğuma göre de uç tespitine karar vereceğim. Evet, şöyle tablo çizerek size göstermek istiyorum ben bunu. Şöyle bir iki ucu var. iki üç ucu var. Ve bir üç ucu var. Şöyle tablomu şu şekilde oluşturayım.
Burada siyahın solda olduğu durum, siyah probumuz solda olduğu durum diyelim. Burada da kırmızı probumuz sol, solda olduğu durum diyelim. Dolayısıyla şunu bir daha çizmem lazım. bir, iki, iki, üç, bir, üç. Şimdi siyahımın solda olduğu duruma göre bir, ikiyi gözlemliyorum. Ölçü aletini de gösterirsek sonsuz değeri çıktı. bir, iki de sonsuz. Buraya geliyorum. Sonsuzu yazdım. iki, üçe bakıyorum. iki, üçte sıfır altmış yediyi buldum. sıfır altı yüz altmış dokuz, hatta çok ayrıntılı yazmam lazım. iki, üç, bir de bir, üçe bakıyorum. bir, üçte de sıfır altı yüz yetmiş biri gördüm. Şimdi kırmızı ucumun sol tarafta olduğu şekliyle bakıyorum. Kırmızı ucum sol tarafta. bir, ikiye bakıyorum. Sonsuzu gördüm. iki, üçe bakıyorum. Yine sonsuz. Ve bir, üçte de sonsuzu gördüm. Yani şunların hepsinde de sonsuz değerini gördüm. Şimdi burada ne yapacağız peki? İki tane değer görmem lazımdı altı ölçümde. altı ölçümde şurada şu ikilisinde ölçümü gördüm. Burada ne yapacağız? Tekrar orayı yapacak olursam iki üçte iki üçte sıfır altı yüz yetmiş değerini şu an görüyorum. Bir de bir üçte de sıfır altı yüz yetmiş iki, yani sıfır sıfır ikilik bir farkım söz konusu. Şuraya bakarsanız iki üçte ve bir üçte sabit ucum kırmızı. Sadece şunu dokundurduğum zaman değişiyor. Yani sabit ucum kırmızı, üç numaralı benim. Şöyle bir, iki ve üç numaralı ayaklarımı varsayarsam, gösterirsem şurası base oluyor. Ben buna ortak uç diyorum. Tekrar gösteriyorum. Şurada iki, üç, sıfır altı yüz altmış dokuzu ve sıfır altı yüz yetmiş iki değerini gördüm. Ve şunu oynatmadığımı görüyorsunuz. Burası benim base ucum oluyor. Ortak ucum base ucum. Diğer iki ölçümde de yaptığım zaman da şu sol tarafı oynattığım zaman, sol probu oynattığımda gördüğünüzde büyük olan ölçümüm benim emiter. Yani birinci ayağım emiter olacak. İkinci ayağım da kolektör olacak. Şurası emiter olacak. Şurası da kolektör olacak. Ayak uçlarım bu şekilde. bir emiter, iki kolektör, üç de base. Peki şimdi bunun P N P mi N P N mi olduğuna bakalım. P N P mi N P N mi? Eğer kırmızı ucum, yani pozitif ucum ortak uçsa B ise bu transistörüm benim N P N. Ortası P olacak. Ortası P olacak. Sembolü de şu şekilde.
Şöyle. N P N olduğu için ok dışarı yönlü olacak. Ok dışarı yönlü olacak. Şurası base, şurası emitter, şurası kolektör. Eğer base'im siyah probe olsaydı, siyah olsaydı o zaman transistörümün tipi P N P olacaktı. Sembolümün gösterilişi de şu şekilde olacaktı. Ok içeri yönlü. Bu çok önemli. Biz buna göre bağlantısını yapıyoruz. Yani burada P, pardon B kırmızıydı, yani artıydı. Dolayısıyla buraya artı vereceğim ben. Buraya da eksi vermiş olacağım. Kolektörde base neyse o olacak. Eğer P N P çıkmış olsaydı base'im eksi olacaktı. Emiterim artı uç olacaktı. Kolektörde base neyse o olmuş olacaktı. Evet, transistörümüzün sağlamlık kontrolü, uç tespiti ve bağlantı şekli bu şekildeydi. Videomuz bu kadar. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız seviniriz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.